Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nane yaprağının çok önemli bir özelliğinden bahsetmek istiyoruz. Arkadaşlar, nane çok şifalı bir bitki. Taze yaprakları şifa niyetiyle kullanılır, çayı yapılabilir. Suda bekletilerek çok şifalı suyu yapılabilir. Bütün bunlarla birlikte mutfaklarda baharat olarak çokça kullanılan şifalı bir bitkidir. Biz bugün nane bitkisinin çok az bilinen ve çok önemli başka bir özelliğinden bahsedeceğiz. Bu özelliği içerisinde bulunan mentol ve diğer potasyum folat maddeleri gibi özellikle şifalı maddeler aynı zamanda kültür bitkilerimizin baş belası olan böcek ve hastalıkları uzaklaştırmada çok etkilidir. Özellikle karınca gibi haşerelerle fareler gibi kemirgenleri kokusu çok rahatsız eder ve uzaklaştırır. Bu nedenle hobi bahçesi kuracaksak mutlaka etrafına nane dikmemiz lazım. Nane yaprakları dikildikten sonra çok hızlı bir şekilde büyür ve hat şeklinde bulunduğu alanı kaplar. Bu şekliyle birçok böceğin diğer bitkilerimize gelmesini engellemiş oluruz. Bununla birlikte nane yağıyla yapacağımız spreyler özellikle çiçeklerde meydana gelen bakteriyel ve fungal hastalıkları tedavi eder. Yine sivrisinek, karınca ve fare gibi zararları da bu koku uzaklaştırır. Bu nedenle arkadaşlar, naneyi mutlaka bahçemizde koruyucusu olarak dikip yetiştirmemiz lazım.